Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün de yine atölyemizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siparişleri paketlemeden, hazırlamadan önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Videolarımız uzun, otuz dakika kırk dakika bandında oluyordu. Kendim de hem uzun olduğunu düşündüm, İzlenmesi az olabilir diye, ki istatistiklerde de az çok belli oluyor. Yani kırk dakikanın kırkını da izleyen kişi sayısı çok az. Hani benim çevrem belki izliyordur ama yeni kitlelere, yeni çevrelere ulaşmak için video sürelerimizi kısaltmaya karar verdim. Videolarımız bundan sonra on dakikayla on iki dakika, on beş dakika işimizin durumuna göre değişecek. Belli olmaz, bir baktınız sekiz dakika oldu. Bundan sonra videolarımız daha uzunlarını siz isteyene kadar bu şekilde gelecek. Bilginiz olsun. Şimdi bir tane kartal figürü, bir tane de bıçağımız var. Bunların paketlemesine geçelim. Buraları da dediğim gibi yani on beş dakikaya ayarlayabilmek için bazı kısımlarını keserek göstereceğim. Şimdi öncelikle bıçağımızdan başlayalım. Turuncu renk bir bıçağımız var. Poşetim bitmişti aslında. Bir tane buldum. Şimdi onu da ekledim. Hediyesiz göndermeyelim. Etiketimizi yapıştırdık. Bu siparişimiz hazırdır. Evet, bir tane de kartal figürümüz var. Bunun da pilli olacak. Işık bağlantısını ben yapıp hemen geliyorum. Malum videomuz uzun olmayacak. Öyle konuştuk. Evet dostlar, kartal figürümüzün ışık bağlantısını yaptım. Test pili içerisinde. Biz ayrıca müşterimize pil de gönderiyoruz. Şu an içerisindeki test pilidir. Size göstermek amaçlı. Açma kapama tuşu var yine. İstediğimiz gibi açıp kapatabiliyoruz. Bu modelimiz de müşterimize hayırlı olsun. Şimdi bunun paketlemesine geçelim. Şimdi pilimizden bir tane pilimizi strecin içerisine koyarız. Model içerisinde acaba düşer mi diye düşündüm de şöyle koyabiliriz. Evet, kutumuzu koyalım.
Sticker'ımızı yapıştırdık. Kargo etiketini de yapıştıralım. Bu kargomuz da hazır. Bir tane isimlik siparişimiz vardı. O aslında çıktı ama birkaç yerde böyle filament hatası gördüğüm için bunu yeniden baskıya aldım. Şu anda yapılıyor. Hızlıca buraları bir toparlayayım. Hatta şunu da kısaca göstereyim. Evet dostlar, desteklerimizi temizleyelim. Hiç alete de gerek kalmadı. Maşallah çok güzel. Yine bu ikizleri buluşturalım. Tamamdır. Evet dostlar, her zaman ben kargo gönderecek değilim. Arada bir de bize kargo gelsin değil mi? Bu da çok güzel bir cihaz. Bunun da birazdan kutu açılışını yaparız. Öncelikle siparişimizi paketleyelim. Bu siparişimiz de hazır arkadaşlar. Barkodunu ben yapıştırırım. Etiketini unutmayayım. Onu da barkodla birlikte yapıştıracağım. Evet dostlar, şimdi iki tane vantilatör siparişimiz var. Hızlıca onları da paketleyelim. Kargoya hazırlayalım.
Birinci siparişimiz hazır. İkinci siparişimiz de hazır. Şimdi sıra geldi bizim kargomuza. Lehim makinem bozulmuştu demiştim. Bir tane standlı bir lehim makinesi aldım. Ayrıca bunun içerisinde ısıtıcı fan da var. Kullanma kılavuzu. Burada da yine kullanma kılavuzu. Burada güç kaynağımız var. Evet, gayet güzel. Üstü sağlam. İşimizi rahatlıkla görür. Lehim konusunda çok profesyonel değilim. Yeterli olur benim için. Yine burada lehimi tutabilecek, daha doğrusu havyayı tutabilecek diyeyim. Havyayı tutabilecek bir standı var. Havyası var. Yine güç kablomuz var. Burada yine bir aparatımız var. Bunu da şu yan tarafa alıyoruz. Şöyle göstereyim. Yan tarafa alıyoruz. Burada da sıcak hava tabancamız duruyor. Burada yine sıcak hava tabancamızın uçları var. İnce, kalın. Evet, asıl olay da burada. Öyle görmüş olduğunuz gibi sıcak hava tabancamız da var. Kablosu yeterli, yarım metre kadar. Zaten benim masamın üzerinde fiş olduğu için herhangi bir sorun yaşamayacağım. Sabit orada kalacak. Bununla da işte size dediğim filamenti eritip yeni objelere çevirme işini yapacağız. Hem lehim hem de sıcak hava tabancası çok iyi oldu. Sıcak hava tabancasının bende büyüğü var fakat bu ister istemez büyük olduğu için elimi yakıyor. Tutamıyorum silikon kalıbı. Hatta şöyle kalın bir Eldivenim de var, sıcak geçirmeyen. Buna rağmen yine de elimi yakıyorum. Hatta şurada bazı denemeler yapmışım. Buna da yapışıyor. Aslında silikon eldiven olsa daha iyi ama bunu da idare edeceğiz artık, kullanacağız. Ama bu güzelmiş. Hızlıca burayı toparlayayım. Cihazın kurulumunu yapayım. Masa üstünde size göstereyim şimdi. Evet dostlar, kurulumunu yaptım. Yeri burası olacak. Çalıştırmadan böyle bir ufak göstereyim size. Işıkları yanıyor. Cihazımız çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Şu anda havyanın başında plastik aksam vesaire olduğu için çalıştırmıyorum. Çalıştığından emin olmak için sadece tuşlarını açtım. Çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Yeri de burası olacak. Daha sonra bunlar için falan da belki bir stand tarzı bir şey mi yaparız veya duvara bir aparat mı yaparız? Bunları da burada kullanıyorum şu anda. Evet dostlar, iki tane daha vantilatör siparişimiz gelmiş. Şimdi hızlıca onları da paketleyelim. Birinci siparişimiz tamam. Bu paketimiz de hazır. Müşterilerimize hayırlı olsun. Evet dostlar, hava cihazını kullanmaya başladım. Bunun öncesinde o büyük hava makinemizde yaptığım birkaç tane örnek var. Birincisi bu. Bir tane de küçük yaptım. Bunun gibi büyük büyük, küçük küçük dekoratif objeler yapacağız. Bu da şu anda bile sıcak. Biraz daha soğuduktan sonra bunu da kalıptan çıkaracağım. Bakalım nasıl olmuş. Evet dostlar, epoksi kalıbımızdan ürünümüzü çıkarttık. Son yaptığımız buydu. Pardon, buymuş. Birkaç deneme sonrası da daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi burada kullanılmayan bir tane filamentim var. Bu filament ilk aldığım günden beri nemliydi. O yüzden bunu çöp olarak ayırdım. Bunu da yine bu projemizde kullanırız. Öyle renkler verir. Daha da güzel olur. Onun dışında buradaki çöplerimizi de kullanacağız. Bunları da yine parçalayıp granül haline getirip daha sonra bunu da epoksi kalıplarımızda kullanacağız. Şimdi benim işim uzun. Bunun tamamını bu şekilde parçalamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, denemelerimizi yaptık dediğim gibi. Şimdi Benim işim uzun. Bunun gibi bir tane daha makaram var. Onların hepsini parçalayıp granül haline getireceğim ki bir sonraki işimizde elimizin altında hazırda bulunsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.